İlahiyatçılar Kur'an okuduğuna katılıyorsunuz değil mi?
Okumak başlamadan okumak Arapça.
Ha, anladı. İlahiyat profesörleri de okudular ve anlamadılar, öyle mi?
Şimdi onlar okuduklarını anlamıyorlar mı?
Kur'an'ı okuyan aydın olur. Kur'an okumadınız mı Müge Hanım? Okudunuzsa orada meleklerimiz olduğunu okurdunuz.
Ben okumadım. Hayır, anlamamışım çünkü ilahiyat profesörü de anlamamış size göre.
Siz Kur'an'ı okudunuzsa meleklerimiz olduğunu bilirdiniz dedim.
Tekrarlıyorum.
Burada alınacak ne var?
Melekleri ilk defa bu programda şimdi duymadım tabii bu yaşta.
Burada alınacak ne var? Böyle olmaz ki, en ufak bir şey alınıyorsunuz. Okusaydınız bilirdiniz. Burada alınacak ne var?
Ay niye bağırıyorsunuz siz de ya?
Ama yarım saat gitti bu konuyla. Ben 15 saat yoldan geldim.
Siz nereden geldiniz?
15 saatlik yoldan otobüsle geldim.
Nereden geldiniz?
Köyden. Olmaz.
Profesörlerinin okuyup da anlamadığınızı söylemenizi alınırım.
İlahiyatçıyla konuşmuyorum. Ben şimdi sizinle konuşuyorum.
Ben ilahiyat profesörlerinde takılı kaldım demin dediğiniz noktadayım.
Ben size diyorum ki Kur'an okusaydınız meleklerimiz olduğunu bilirdiniz.
Hı.
İlahiyatçıya ne sokuyorsunuz şimdi ilahiyatçıyı?
Sordum, siz de onu söylediniz. Anlamamış dediniz.
Siz bilirdiniz Kur'an okusaydınız dedim.
Ben okumadım bilmiyorum, tamam mı? Ben şimdi ilahiyat, tamam okumadım ben bilmiyorum.
Ha, bunu söyleyin.
Ha.
Yarım saat gitti bununla. Zaman kaybı.
İlahiyat profesörlerine takılı kaldım.
Siz ne var?